Yaz bitti ama yazdan kalma sokak düğünleri bitmedi. Yaz aylarında düğün yapamayan vatandaşlar kışın soğuk günlerinde kalsa da eğlencelerinden vazgeçemiyorlar. Çavuşoğlu Mahallesi'nde yazdan kalan bir kış düğünü.
Yaz ayları bitse de düğün yapamayanlar güneşli kış gününü fırsata çevirip sokak düğünü yapıyorlar. Kültürümüzün bir parçası olan düğünlerde eğlenmeler, halaylar, oyunlar fırsat oldukça sergilenir. Mevsim kış olsa da yazdan kalan son düğünler yapılıyor. Kadını, erkeği, yaşlısı, genci, hatta çocuğu müzik sesi duydu mu dayanamaz düğünlerde.
Gelsin abi gelsin. Seveşin seveşine yar seveşin seveşin seveşine şekerin gibine.
Salonların pahalı olması, maliyetlerin artması, masrafların çoğalması nedeniyle vatandaşlar düğününü daha ucuza mal etmek için sokak düğünlerini tercih ediyor. Biz de dedik halkımızın mutlu gününe ve kültürümüze destek olalım.